Evet, selamlar, merhabalar. Ben Bilgin Gürek. Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün geçen gün yaptığımız gibi bir kaynak önerisi videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sadece AYT Matematiği konuşacağız. AYT Matematik'te seviye seviye, sponsorsuz, reklamsız tüm önerilerimi aslında sizle konuşacağım. Videoya geçmeden önce de çok güzel bir çekilişimiz var. Bundan tam 2 ay önce yapmış olduğum 48 günde tyt kamp programım vardı. Hem ücretli hem ücretsiz bir şekilde bir program yapmıştım. Ücretli programı bu videoda çekiliş olarak 10 öğrenciye vereceğim. Bu videonun çekildiğinden 5 gün sonra çekiliş sonuçlarımız açıklanacaktır topluluk sekmesinde. Çekilişe katılmak çok basit. Aşağıdan kanalıma abone olmak, videoya like atmak, bir de katıldım yazıp hedefinizi yazmanızı istiyorum. Şimdi YKS 2024'ün en kapsamlı ve sponsorsuz videosuna geçiş yapalım. Evet, AYT Matematik'te başlangıç adına önereceğim 3 tane kaynak var ve bunlardan ilk sıraya koyacağım Metin'in parkur matematiğidir. tyt Matematik'te de başa koymuştum. AYT Matematik'te de başa koyuyorum. Çünkü öğrenciler bu kaynağı çözdükten sonra yani matematiğe olan korkusunu yenmeye başlıyorlar. Parkur parkur, seviye seviye ilerleyen bir tarzı var ve bence matematiği yapamıyorum diyenlerin bile artık matematiği yapmaya başladığını göreceği bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Yeni nesil sorular da var içerisinde. Eski nesil sorular da var. Güzel harmanlanmış bir kitap olduğunu düşünüyorum. İkinci yayın olarak Aktif Matematik geliyor. Aktif'i de artık yavaştan duymaya başlıyoruz etrafta. Burada da seni başlangıçtan en alt seviyeden alıp ortanın bir tık altında bırakabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. İçerisinde temel atmanız adına gerçekten önemli sorular olduğunu düşünüyorum. Üçüncü kitap ise artık yılların yayını Acil Matematik, Matematiğin İlacı. Acil böyle bir kitap çıkartarak aslında biraz daha başlangıç seviyesindeki öğrencilere de hitap etmeyi başardı. Zaten zor seviyedeki öğrencilere hitap ediyordu. Şimdi de başlangıç seviyesindeki öğrencilere de hitap edebilecek güzel bir kitap çıkarmış. Şimdi hızlı bir şekilde orta seviye kaynaklara geçelim. Orta seviye kaynaklarda ilk başta 3-4-5'in AYT matematiği gelir. Orta seviyenin krallarındandır. 3-4-5 AYT matematik. Biraz daha ortanın altında sorularla başlar. Zor seviyeye doğru ilerler. Zor soruları harbiden zordur arkadaşlar. Onu baştan bir söyleyeyim. Ancak ortanın altında da sorular olduğu için biraz daha orta seviyeye koymak istedim. Tek kitapla ben tüm seviyeleri göreyim diyorsanız 3-4-5 AYT matematiği önerebilirim. Ondan sonra Bilgi Sarmal AYT matematik geliyor. Yine orta seviyenin kralı olduğunu düşünüyorum. Ancak 3-4-5 mi Bilgi Sarmal mı diye sorarsanız bence 3-4-5'i tercih ederim. Çünkü 3-4-5'te biraz daha ortanın altı soruları da görüyorsunuz. Çok zor soruları da görebiliyorsunuz. Bilgi Sarmal'da öyle ben çok zor soru göremedim. Kendi çözdüğüm sene de göremedim. Bu sene de çok göremedim. Tam orta seviye ayarında diyebileceğimiz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Şimdi biraz daha ortanın üstüne çıkalım. Zorun hemen dibine gelelim. Burada ilk kaynağımız Karekök. Karekök'ün yıllardır çok güzel bir yapısı var. Yeni nesile fazla boğmadan eski nesil sorularla antrenman yaptırarak aslında seni yeni nesil sorulara alıştırıyor. Burada da eski neslin zor sorularını bulabileceğiniz bir kaynak olduğunu düşünüyorum. O yüzden Karekök'ü ortanın bir tık üstünde, zorun da bir tık altında önerebilirim. Orta zor arası geçişlerde bir diğer önereceğim kaynak ise Aydın'ın AYT Matematik kitabı. İçerisinde çok fazla soru var. Belki de hani alacak öğrenci başka bir kaynağa ihtiyaç duyar mı bilmiyorum. Yaklaşık 400 sayfalık bir kitaptı yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten çok kalın ve içerisinde Her türden soru bulabileceğiniz bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Biraz daha klasik soruları ağırlıklıdır. Yani yeni nesil soru oranı biraz daha düşük olduğunu düşünüyorum. Bu seneki baskısını bulamadım yani internette falan. Kendi çözdüğüm seneden hatırladığım kadarıyla anlatıyorum şu anda. Aydın'ın AYT Matematik Soru Bankası'nda eğer böyle biraz daha klasik tarzda sorularda sorun yaşıyorsanız kesinlikle öneriyorum. Ondan sonra zor seviyede ilk gelecek kaynak Acil AYT Matematik. Acil aslında biraz daha 3-4-5'e benzer bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Burada da orta seviye sorular bulabiliyorsunuz. Ancak zor soruları çok daha zor olduğunu düşünüyorum. 3-4-5'ten çok daha zor sorular barındırdığını düşünüyorum. Kendim de birebir çözmüştüm. O yüzden de hakim olduğunu düşünüyorum. Acil AYT Matematik'te öneriler arasına koyuyorum. Sırada orijinal AYT matematik geliyor. Eskiden çok çok zor seviyeye koyardım. Ancak biraz daha seviyeyi azaltmışlar anladığım kadarıyla. Çünkü kendi sınav senemdeki kitabı inceledim. Bir de bu seneki kitabı inceledim. Arada gerçekten bir fark görüyorum. Yani biraz daha böyle yukarıdan aşağı çekilmiş olduğunu düşünüyorum. O yüzden biraz daha böyle orta zor arası, zora yakın, zor diyebileceğimiz kaynak olduğunu düşünüyorum. Orijinali de burada kesinlikle öneriyorum. Hemen ardından 3D AYT matematik geliyor. Ben hiçbir derece öğrencisinin 3D'yi çözmeden sınava girdiğini düşünmüyorum. İlla ki 3D'nin ya denemesini ya soru bankasını bir şekilde elden geçirmiş olduğunu düşünüyorum. Burada da 3D AYT matematik zor seviye kaynaklar arasında ÖSYM seviyesine en yakın diyebileceğim seviyelerde bulunan bir kaynak olduğunu düşünüyorum. 3D'yi de kesinlikle öneriyorum. Ondan sonra Metin'in AYT matematiği geliyor. Bu kaynaklar arasında popülerliğinin biraz daha az olduğunu düşünüyorum. Ancak bence hak ettiği değeri görmesi lazım artık. Metin AYT matematik bence zor seviyedeki en iyi kaynaklardan bir tanesidir. Üniversiteliyim kısmındaki sorular beni harbiden terletiyordu. Birebir çözdüğüm için de yani şu anda anlatırken bile o soruları aklımdan geçiyor. Unutmadığım sorular var. Gerçekten çok güzel bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Metin AYT matematiği de çözmeden sınava girmenizi önermiyorum. Ondan sonra da artık ben top seviye oynayacağım. Her şeyi hallettim. Genelde 30-35'in üstünde yapıyorum. Bana daha zor bir kaynak lazım diyorsanız da burada Barış Çelenk'i kesinlikle öneriyorum. Hatta ben Barış Çelenk'in kendi YouTube kanalımda AYT matematik denemesini çözmüştüm. Ve orada bile inanılmaz fazla terlemiştim. Yani yaklaşık 2,5 saatlik bir soru çözüm videosu olmuştu. Normalde ben hiçbir AYT matematik denemesinde o kadar uğraşmazdım. Ancak Barış Çelenk gerçekten çok hoş sorular barındırdığını düşünüyorum. Özellikle AYT matematik soru bankası ve birazdan bahsedeceğim fasikülleri inanılmaz kaliteli olduklarını düşünüyorum. Barış Çelenk'i de burada zor seviyeler arasında ilk önereceğim kaynaklar arasında koyarım. Şimdi hızlı bir şekilde fasikül önerilerine geçelim. Evet, fasiküllerde bence AYT matematikte fasikül çözülmesi şart bu arada arkadaşlar. Yani sadece soru bankasıyla olur mu? Yani bir yere kadar olur ancak bazı konularda fasikül gerektiğini düşünüyorum. Özellikle limit, türev, integral, eksiğiniz varsa permütasyon, kombinasyon, olasılık. Bunlar hakkında güzel fasiküller önereceğimi düşünüyorum. Burada ilk önereceğim şey Apotemi'nin fasikülleri. Her derece öğrencisinin yine elinden geçen bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Maraton testleri çok zor sorular barındırıyor. Hani biraz daha böyle 2021 ayarında zor diyebileceğimiz bir sınavla karşılaşırsak burada Apotemi gerçekten farkını ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. Maraton testleri gerçekten çok iyiydi. Onun hemen ardından orijinal AYT matematik fasikülleri geliyor. Özellikle limit türev integral fasikülleri dehşet güzeldi. Yani eğer ilerleyen zamanlarda limit türev integrale geldiğinizde burada orijinali kesinlikle çözmenizi öneriyorum. İçerisinde vay be böyle mi çözülüyormuş diyebileceğiniz bir sürü soru bulundurmakta. O yüzden de hani biraz daha ufkunuzun genişlemesini istiyorsanız orijinali burada kesinlikle önerebilirim. Hemen ardından kendim tüm fasiküllerini çözdüğüm Acil AYT matematik geliyor. Acil AYT matematiğin fasikülleri eşsiz olduklarını düşünüyorum. Özellikle permütasyon, kombinasyon olasılık, genelde öğrenciler burada sıkıntı yaşar. Bence Acil'in bu fasikülü gerçekten çok güzel öğretiyor. Onun dışında limit türev integral fasikülü yine çok güzel hazırlanmış. Onun dışında katı cisimler fasikülleri. Ben biraz daha katı cisimlerde kötüydüm aslında. Ancak bu kaynaktan sonra biraz daha 3 boyutlu düşünme yeteneğim arttığını düşünüyorum. Katı cisimleri de eğer sınavda çözebildiysem bu Acil'in katı cisimler fasikülüne borçluyum. O yüzden de Acil'in fasiküllerini kesinlikle öneriyorum. Son olarak da abi ben artık 35'in üstünde yapıyorum, hangi denemeyi getirirsen getir 35'in üstünde yaparım diyorsan burada bence Barış Çelenk'in AYT matematik fasiküllerini çözmeden sınava girme. Limit türev integral fasikülleri arkadaşlar, yani bu kadar terletecek başka bir fasikül var mı bilmiyorum. Çok iyi hazırlanmış ki yeni nesil soru sayısı da çok fazla. Yani ÖSYM'nin 2021 senesinde yaptığı o yeni nesille türevi, limiti, integrali birleştirdiği soru tarzlarından inanılmaz fazla sayıda var. Artık ben son seviyeye geldim diyorsanız burada Barış Çelenk'i de kesinlikle öneriyorum. Evet, benim genel olarak AYT matematikte soru bankası ve fasikül önerilerim bu şekildeydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aşağıdan da çekilişe katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar.
Sing with me, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear.